Ama benim görmem lazım. Bir şeyler görmem lazım.
O da benim için mücadele etsin diyorsun.
Tabii ki de abla bizim kızımız var ya. Dünya güzeli kızımız var.
Maşallah. Maşallah diyelim.
Bazıları hastane önlerinde yatıyor ya böyle bir bebeğimiz olsun diye. Ya Allah aşkına bizim
Ama
Allah isteyen herkese nasip etsin hayırlısıysa.
iki anamız var. Hastane önlerinde koltuklarda yatıyorlardı 24 saat. Kız yukarılarda yalnız başına kalmasın diye. Bunları ne zaman unuttu o ya? Hadi beni istemedi. Ben oradan oraya oradan hastaneden kaçtık abla, hastanede yatmak istemedi diye.
Destur. Bu aile Hüseyin evlensin bence akıllanmıyordur. Aynen aynen. Vallahi billahi 10 numara şip.
Beni yanlarında yatırmadı. Hastane doktoru beni yanlarında yatırmadı. Biz hastaneden kaçtık, eve kaçtık.
Abla ama bunlar da demek ki kaçmak bunların fıtratında var. Zeus'un neyi vardı chat? Zeus'un neyi vardı?
Zeus'un neyi vardı?
Zeus'un neyi vardı? Chat vallahi billahi kafayı. Demek ki bunlarda fıtratında var usta. Demek ki bunların kaçmak fıtratında var demek ki.
Yapmak istemedi diye beni yanlarında yatırmadı.
<laughs> Oku aynen. <laughs> Söz kal. Ok ok ok. Tapınak.
Hastane doktoru beni yanlarında
<laughs> Zıpkın. <laughs> Tandır. Zeus'un neyi vardı?
yatırmadı. Biz hastaneden kaçtık, eve kaçtık. Sancısı geldi, direkt hastaneye koştuk yine. Bunları ne zaman unuttu Erva? Ben hep uğraştım. Hep uğraştım. Tabii ki benim de hatalarım oldu.
Evet.
İlla ki, ama onun da hataları oldu. Evlilikte herkesin hataları oluyor. Hatasız kul olmaz abla.
Abla orası eyvallah tabii ki yani ana insan ilişkisidir. İlla ki hatalar olur.
He, ben savaştım evliliğimiz için. Olmadı.
Yani bizim mesela bizim yayınlarda chatte mette hata olmaz. Orası ayrı mevzu. Çünkü biz yani usta biz insan değiliz. Biz artık yani yapay zeka gibi bir şeyiz. Biz artık koptuk yani biz artık yani başkalaşım geçirdik. Bizde hata olmaz ama evlilikte <laughs> Zeus'un neyi vardı? Abi lafın gelişi ben de yarın 31 olacağım. Müge Anlı'da Palo ailesi vardı. Ona mı baksak izlemedim ben. O çok isteniyor. Palo ailesi. Ben yazın izleriz diye tahmin ediyorum onu. Yani 2024 yazında izleriz gibi. Min Angelika hoş geldin canım benim.
O gelir.
2024 yazına kalsın o. Okey.
bak beni yanlış anlama.
Savaşacak.
Ben
Palo ailesini illaki izleyeceğiz de ne zaman izleyeceğiz bilmiyorum. Yazın izleyebiliriz usta.
sadece
Bu arada 31 yaşına giren biri bana az önce abi mi dedi? Ulan akranımsın artık ve benden büyüksün. Sen girmişsin ben daha gireceğim. 31'e sen girmişsin. Ben daha gireceğim. 31'in neyi verdi? Kafayı yiyeceğim vallahi bilmem yapsak mı ya?
yani evlilik yaşının da bir yaşı olması gerektiğini düşünüyorum zaten. Bir yani
Çocuk döndü bana vallahi dede dedi ya.
ilk şey.
Aleycim hoş geldin balım benim. Hı?
Yani evlilik yaşının da bir yaşı olması gerektiğini düşünüyorum zaten. Bir yani ilk şeyim o.
Evet zaten. Ama bunlar zaten abla böyle erken evlenen modelde insanlar değil galiba ya. Daha yeni evlenmişler zaten. 25 yaşında kaçında evlenmiş bu?
Gerçekleri göz ardı ederek, sadece bu konuda söylemiyorum ama gerçekleri göz ardı ederek yaşamayalım.
Evet.
Bunu her birimiz için söylüyorum. Gerçek gerçektir. Zordur gerçeği bilmek.
Hı.
Ama bence gerçeklerle
Ya bir
Destur.
yüzleşmek lazım.
de
Mesela sen de çok şey anlattın işte mesela kızısın. Ben de işte oyun oynuyorum, PlayStation oynuyorum, o oynuyorum, bu oynuyorum. Yapmamak lazım.
Hı.
Evlilik
Evet arkadaşlar evlendikten sonra da PlayStation oynamayın yani bir zahmet ya. Evlilikte Valorant mı oynanır anasını satayım ya.
bir son değil aslında dediğim. Evlilik
Ne alakalı PlayStation'la evliliği niye bağlı onu anlamadım ama.
bir başlangıç ve emek harcamak gerekiyor.
Evet.
Artık yani ben bununla evlendim, çocuğum da oldu, artık hayatım böyle gidecek. Ben de yan odada PlayStation oynayayım, o da gitsin istediğinle konuşsun.
öyle bir şey değilmiş abla ya. Öyle bir şey değilmiş zaten.
İşte olmuyor. Beraber zaman harcamak,
Tabii ki de.
Ha siz şeyde Evlilik içinde kopukluklar oluşmuş. Ondan bahsediyorsun. İlgisizlik, kopukluk. E tabi yani arkadaşlar yani bak ben ilişkideki arkadaşlar bak ilişkide ilişkileri ayakta tutan çok şey. Melis'cim hoş geldin. İlişkileri ayakta tutan çok şey vardır arkadaşlar. Sadakat olsun, sevgi olsun, bilmem ne olsun. İlişkileri ayakta tutan en önemli faktörlerden, en önemli başlıklardan bir tanesi de arkadaşlar birlikte eğlenmek, eğlence. Yani arkadaşlar siz mesela burada eğlendiğimiz için hep beraber buraya toplanıyoruz değil mi?
Beraber
İnsan da eğlenmediği bir müessesede, evlilik bir müessesedir çünkü. Müessesesi. Evlilikte niye dursun yani insan, kadın ya da erkek eğlenmediği yerde?
vakit
Karşılıklı eğlenmek lazım usta. Karşıyı eğlendirmek lazım. Yani Lili Yupçum iyi ki varsın.
geçirmeye önem vermek falan
Enerjiniz hep yüksek olsun usta. Karşı tarafa karşı enerjiniz hep yüksek olsun. Karşı taraf düşükse bile onu yükseltmeyi bilebilin yani.
lazım.
Ailelerle
Müge abla anneme bağladı. Evlendikten sonra PC oynuyor.
Müge Hanım,
buluşmak.
<laughs> Abi hangi kitabı okuyorsun?
ama en
Babaya mektubu okuyorum son zamanlarda gülüm. Bitince yenisine geçeceğim. Haber vereceğim ben size.
kötüsü ne biliyor musun?
Aleykümselam trollcum hoş geldin.
Beraber zaman harcamak, beraber vakit geçirmeye önem vermek falan lazım.
Tabii ki de illaki. Ailelerle buluşmak.
Ama Müge Hanım, ama en kötüsü ne biliyor
Evliliğin neyi vardı? <laughs> İpek yolu.
musun? Bir şey kaybettikten sonra farkına varmak en kötüsü oluyor işte.
Heh.
Ha, keşke bunu baştan farkına varsanız da bunu yapmasanız daha önemli.
Evet.
Ama
Ya
işte bir şey kaybediyorsun,
Ercan abi çok kitap ortası koydum. Zamanında kıymetini bilmek lazım. Doğru söylüyor.
her şeye farkına varıyorsun.
Bravo. Tam da
Her şeye farkına varıyorsun, sonra pişman oluyorsun ama işte ne yara açabilir, daha iyi olabilir belki.
Vay Apo Ercan vay.
Belki bunlar sonra ileride bakarsın hayatları bu bir pişmanlıktan sonra daha iyi de olabilir. Hiç bunu bilemezsin. Şimdi bunun hayatı, şimdi bunun hayatı başka türlü yürüyordu.
elindekinin kıymetini bileceksin. Aynen Bravo Ercan Bey.
Bravo Ercan Bey. Vallahi billahi Ercan Burger.
Aslında laf bu yani.
Şimdi bunlar çok erken evlendiler ve biraz da ben de zorlamış oldum. Biraz acele ettirdim. Baba olarak bu biraz beni hani bu abi çok acele. Tabii ben illa benim kızım yoktu.
Ya Ercan ben de katılıyorum zaten. Ondan sonra evlendirdikten sonra
Biraz acele ettirdim. Baba olarak bu biraz beni hani bu abi çok acele. Tabii ben illa
Allah'ım kafayı yiyeceğim. Ne olur yardım et ya Rabbi, ne olursun. Allah'ım ne olur yardım et.
benim kızım yok oldum. Biraz acele ettirdim. Baba olarak bu biraz beni hani bu abi çok acele. Tabii ben
Biraz
illa benim
neyi vardı? <laughs> Zaten neyi vardı?
kızım yoktu. Ben kız çocuk çok istedim. Allah şükür şimdi bir torunumuz oldu, kızımız oldu. Çok da sevindim zaten olunca da.
Maşallah maşallah inşallah Ercan abi canım benim ya.
Ben de çok acele ettim. Yok abi üstümüzde tuttum. Benim kayınço oturuyordu oradan. Ona çıkınca dedim burada dedim başkası girmesin. Bari bunlar girsinler dedim. 9 ayın içinde ben düğün yaptırmak zorunda kaldım. Bu çocuk da bana ikide bir dedi.
Siz de mi Sinoplusunuz?
Ben Antalyalıyım.
Doku.
Benim eşim
Ha?
Nereli?
Bartınlı.
Antalya Bartın. Ha, Bartın'ın nesi vardı chat? Bartın'ın mancar mıydı neydi, bir atıyor oluyor sürekli biri.
Sen nerelisin
Bartın 50'liği mi vardı, bir şeyler oyunları vardı bilmem ne. Tokat'ın da 50'liği vardı galiba. Hepsine Hamsilucum iyi ki varsın. Bu 50'lik belki de halay gibi bir şey mi chat? Böyle her yöreye ait bir 50'lik var anasını satayım. Bir arkadaşlar şu bak şu çar Vildan abla ve Aynur abla çok kızılcık şerbo çar değil mi ya usta? He? Çok kızılcık şerbo ikilisi değil mi arkadaşlar şu ikili? Vildan abla ile Aynur abla. He?
diyorsun?
Ben bu çocuk da bana ikide bir dedi.
Siz de mi Sinoplusunuz?
Ben Antalyalıyım. Benim eşim Bartınlı.
Ha?
Hı.
Sen nerelisin diyorsun?
Ben Antalyalıyım.
Ha, Antalyalısınız.
Antalya.
Ha, benim ablam Antalya. Sinoplu o da. Oldu işte eniştem Sinoplu.
Evet.
Tabii ki ondan sonra ben dedim ki oğlum hadi evlenelim, düğünü yaptık, acele yaptık. Tabii ki ben de sonunda tabii
Tamer'im benim de her ortamda şaka yapasım geliyor. Gereksiz bir enerjim var önüne geliyor. <laughs> Ya bu yani karşı tarafı kötü etkilemiyorsa sıkıntı yok.
işte eniştem Sinoplu.
<laughs>
Tabii ki
Yani zevzekliğe de kaçmamak lazım tabii. <laughs> Rutenyalı köle. Ben bazen zevzeklik yapıyorum mesela. Chat ayıp olmasın diye artık beni idare etmek için gülüyor. Chat'in neyi vardı?
ondan sonra ben dedim ki oğlum hadi evlenelim, düğünü yaptık, acele yaptık. Tabii ki ben de sonunda tabii ki dedim ki biraz da suç <laughs> demek ki bende de var. Buna çabuk istedim, çabuk şey yaptım. Sonra Allah şükür benim kızımlar da hiç de şey yapmadılar. Beni kırmadılar.
Evet.
Ben ne dersem de hadi dedi, ben dedim nişan yapalım. Hiç zorlamadılar.
Vallahi Ercan Bey ben bunu yine söylüyorum.
Ha.
Kalbi çok güzel bir kız. Kalbinde kötülük taşımayan bir kız.
Ha, Müge Hanım,
<laughs> Evet abla.
Ama 25 yaşında yine de çocuk.
sana bir şey anlatmak isterim. Bak.
İşte
Daha anasının gözü ufaldı götüme gir affet. Ne çocuklar? 25 yaşında millet vallahi bile şehir fethediyor. Affedersin de abi yapma gözünü seveyim, 25'te değil ya. 25'te çocuk değil artık ya.
kalbinde kötülük taşımayan bir kız.
Ha, Müge Hanım,
25 yani arkadaşlar tamam bana abi diyor olabilir 25 ama <laughs> bana dede diyor olabilir ama o zaman 31 de çocuk. Chat ben o zaman bu saatten sonra çocuğum ben, kusura bakmayın. Vallahi 31'in neyi verdi?
sana bir şey
Ne diyor? Bahar gibi. Klaus'a veda ettiğimiz gün gönderdim sandığım donet şimdi atıyorum. Canım benim iyi ki varsın bir tanem.
anlatmak isterim.
O zaman ben de çocuğum. Chat 31 daha yolun başındayım o zaman.
Ama 25 yaşında
Yani şair gerçi yolun yarısı diyordu 35-35 oralar için ama.
yine de çocuk.
Bak.
İşte çocuğun da çocuğu olmuş. Ha, her 25 aynı değil, bunu da söyleyeyim ama şimdi 25 var, 25 var.
Ama Müge Hanım, ama bu işler sonradan oldu ya.
Biraz
Baştan biz öyle bir mutlu bir aileydik ki ya benim çocuklarım inan ki beni doktordan almaya gelmedi, hastaneden almaya gelmedi. Hastaneye atıyorum. Hastane
Öyle ama şimdi Ercan abi sen de 55 yaşındasın daha çocuksun yani vallahi bile hayatı yeni atılıyorsun Ercan amca.
dedi ki ya benim çocuklarım inan ki beni doktordan almaya gelmedi, hastaneden almaya gelmedi. Hastaneye atıyorum. Hastaneye yattım. Ben kendi evlatlarımı almadım. Benim kızım Erva geldi almaya ya.
Allah Allah öyleli.
Benim hanımla birlikte. Alışverişe gidiyorum. Ya ben hiçbir zaman biri kırmadı.
kalbi güzel ama şu an ne yapacağını bilemiyor yani.
Gitti beni alışverişe götürdü.
Evlilik
Hiçbir zaman ya hiç.
Yani ben
sorumluluğu başka bir şey.
Ha, sonra da biraz zorlandılar.
Ve
Ben 29 yaş daha küçücük.
Aynen öyle.
herkesin evlilik için gelişme şekli farklı.
Ne söylüyormuş hala?
Kimisi
Bu arada Şevki abi de arkadaşlar muhtemelen kaç yaşlarındaydı? 60'lara yaklaşmıştı galiba. Geçen gün bakmıştınız siz.
25 yaşında buna hazır olur.
Genç gösteriyor ama daha çocuk yani.
Ha?
Kimisi 35'inde evlilik için uygun olmayabilir.
İşte ikisi
Erva da henüz o evliliğe daha çok
Evet işte bunu desteklemek lazım. Şu halıyı da.
Tek Erva değil ama.
uygun değil.
Ben
de aynısı. Aynısı.
Hüseyin de değil.
de hazır değilmişim.
Hüseyin de değil zaten.
Ben çünkü
Aynen.
Olmamış.
Ama
Oğlum sen de böyle yanda işte şimdi PlayStation oynamayacaksın yani, anlatabiliyor muyum? O kadar.
Bırak PlayStation oynayacağını otur da biraz karınla oyna affedersin. Evlendikten sonra da yani hani oynayacaksan Birlikte oynayın yani.
Başka bir şey.
24 saat Anladım.
Şimdi anladın değil mi? Hayır mesela şu
Yavrum vallahi billahi ah yavrum benim ya.
anda olsaydı neyi yapardın, neyi yapmazdın?
Yani FIFA oynayayım derken karıyı kaybettin ya. <laughs> Ne diyor? Şeymacım hoş geldin canım benim.
Abi 24 saat Anladım.
Başka bir şey. Şimdi anladın değil mi? Hayır mesela şu anda olsaydı neyi yapardın, neyi yapmazdın?
Evet, şu anda olsaydı neyi yapardın? Abla şu anda olsaydı FIFA'da Bayern Münih yerine Barcelona'yı alırdım. <laughs> Şu anda olsa PlayStation yerine abla vallahi billahi yani Xbox falan, Xbox muydu neydi o? Xbox'u? <laughs> Benim garibanlık seviyesi şaka mı? Xbox'un neyi var?
Abla 24 saat çalışırdım ya.
24 saat. Oğlum gene kaybedin. 24 saat çalışma işte. Karına birazcık vakit ayır.
Ama şimdi başka.
24 saat çalışırdım. Neden çalışırdım? Kızım için çalışırdım. Hani tek Erva için, kızım için.
12 saat çalış, 12 saatini de ailene ayır.
Yani 12 saat swap raporu. Arkadaşlar Azra'cığım adı Halil Aslan. Halil Aslan mı? Dur bakarız birazdan. Yani arkadaşlar bu olay bu. Bak hayat bu zaten arkadaşlar. Herkesin bence çok adil. Herkesin 24 saati var. Tabii ki hayat bazen herkese adil davranmıyor ama herkesin 24 saati var. Ve bu 24 saate 24 saate her şeyi sığdırabilmemiz lazım mecburiyetten chat.
Mesela yani ya şimdi tabii
Sen.
Etrafındaki insanlara ilgi de vereceksin. Aynı zamanda işini de halledeceksin. Aynı zamanda eşini de halledeceksin. Aynı zamanda vallahi billahi Zeus'u da halledeceksin.
Yapardığında
Olay bu zaten arkadaşlar. Başarı burada zaten. Yani bunları idare edebilen, bu vakti güzel değerlendirebilen insanlar başarıya ulaşıyor zaten.
Sizin çok işiniz var Ayhan Bey.
zamanlamayı belirle.
Yani ben şunu yani söylemek istiyorum.
Zeus'un neyi verdi?
Şu an ikisi de kesinlikle sağlıklı
Fatma Nur ona ben de katılıyorum. Yani 24 saat bazen bana da yetmiyor ama. <laughs> Bazen yani bir şeyler illaki eksik kalıyor. Yani bazen eksik kalıyor ama komik bir sesi hoş geldin bebeğim benim.
bir karar verecek durumda
Katılıyorum ama işte hani sığdırabildiğimiz kadar chat. Yalnız benim ses yavaş yavaş iyice Cumali'ye dönmeye başladı ya kendi kendine. Ben Cumali taklidi yapa yapa sesim Cumali gibi oldu chat. Chat'in neyi vardı? Allah her insan bir cevherdir. Yeter ki bakış açınızı bulun chat. Kendi kendime benim ses tonum vallahi billahi artık iyice Cumali gibi oldu. Farkında mısınız chat?
değiller.
Değil.
Reis Kızılcık Şerbeti izler miyiz? Durduk yerde niye izleyelim gülüm şimdi yani yeni bölüm yayınlanmadı ki. Biz cumartesi günleri izliyoruz Kızılcık Şerbeti'ni. Ya.
Kesinlikle.
O zaman
Benim de kafam yerinde değil. Benim de yardıma ihtiyacım var.
Yani o yüzden hani
yani şöyle söyleyeyim, en azından o bebek için gerçekten herkes, özellikle anne baba olarak kendinizi toparlamanız lazım. Bu arada halamız da telefon attığımızdaymış, Erva'yı getiren.
Aa, Erva'yı getiren Lütfü Hala arıyor arkadaşlar. Lütfü Hala'nın neyi verdi?
Halacığım teşekkür ediyorum size de.
Nestor. Aybük donate'i 1000 yapalım zengolar. Arkadaşlar Allah razı olsun, düşünmeniz yeter vallahi billahi.
Alo.
Alo hala. Hala şimdi <laughs> haladan o sırada haladan gelen ses. O sırada halanın yaptığı konuşma.
Kendimize örnek alacağımız çok iyi bir felsefe olmalı insanda. İnsanın doğması ölmesi önemli değildir. Önemli olan ardında ne bıraktığıdır. İnşallah ardımızda bir gül bırakmışızdır.
İnşallah İskenderun'da bir gül bırakmışızdır chat. <laughs> Ay öleceğim şimdi.
Bütün insanlar bu gülü koklayıp bize teşekkür ederler.
Hayatımda ilk defa kebap ve künefe yedim. Gerçekten muhteşem bir deneyimdi. Evet abla, devam edelim. İskenderun'un neyi vardı? <laughs> Almanya'ya döndükten sonra Erva.
Özge hoş geldin
Mustafa kıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
annem.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Nasılsın?
İyiyim çok şükür. Siz nasılsınız?
Oğlum hoş geldin desene.
<laughs> Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Evet devam edelim Koğacağım. Yorumlara yazın bakalım.
Alo.
Alo. Anonymous'cum hoş geldin.
Müge abla.
Ha dur. Ha bağlandı hala. Lütfü hala.
Efendim. Alo.
Ha.
Müge abla.
Efendim.
<laughs> Allah'ım hala işine büyük patlıyorum, deli olacağım. Hala bağlandı chat. Hala bağlandı.
Halanın da başı çok ağrıyor, midesi bulanıyor. Şimdi bir mola verdik.
Ha tamam, o bağlanmak istiyor diye dedim. Ben teşekkür ediyorum ona da, iletirsiniz o zaman.
Evet hala. <laughs> Sabahtan beri hala diye Lütfü hala konuşuyor. Vallahi deli olacağım ya.
Size çok teşekkür ederim Müge abla.
Sizi merakla bekliyoruz.
Destur. Büşra abi inşallah Tamer dede de bir donate bırakmışız. <laughs> Ardımızda inşallah bir donate bırakmışızdır. Şu halayı benim şey yapmam lazım ya.
Teşekkür ederim inşallah.
Hadi bakalım, inşallah bu işi de böyle güzellikle hallederiz diye ümit ediyorum.
Evet abla biliyorsun.
Efendim bir şey söyleyeceksin Hanım. Ne dedim, bir şey söyle diyor size Aynur Hanım.
Erva kızım, doğumunda
Ha dur giderek bir konuşma daha patlat.
ne kadar zorlandığını annen Fatma Hanım yani dünürüm ve ben çok iyi biliyorum. Hatta sana destek olmak için elimizden geleni yaptık.
Evet abla. Abla yalnız gitmeden gider ayak bir şaka patlatmam gerekiyor. Bütün chatle birlikte hep beraber neşe olsun. Aynur, Yunur, Vinur. Anladın mı? İngilizce şaka devam edelim abla. Çok üstünde durmayalım.
Sen bizi değil kızını terk ettin kızım. Sana ne kadar değer verdiğimi, ne kadar sevdiğimi
Ama Aynur abla bu mesela senin kızın olsa daha çok benziyor.
sen bunu biliyorsun.
Çok üstünde durmayalım arkadaşlar. Devam edelim. Neşedir ha.
Biliyorum sen bunu belki hiçbir zaman isteyerek yapmadın ama hangi akla gittin, neye uydun, ne yaptın, ne ettin hiç bilmiyorum.
Babaannesinin cennet bahçesi mi peki Aynur teyze?
İnşallah kendi adına en iyi, en doğru kararı kendin vereceksin diye düşünüyorum.
Çok mükemmel bir konuşmaydı vallahi. İnşallah arkamızda bir gül bırakmışızdır.
Buradan milyonlarca insan biliyorum ben çocuk için o kadar uğraşıyor olmuyor.
Evet abla vallahi neler yapıyorlar ya.
Allah size öyle bir güzel çocuk nasip etti ki
Allah'a herkese, isteyen herkese hayırlısıysa nasip etsin inşallah vallahi billahi.
büyükler de tabii ki destek olacağız. Hiçbir zaman hani bırakmayacağız. Ama ikiniz en doğru kararı vermenizi istiyorum.
Evet.
Ben buraya torunum için geldim.
Vallahi Aynur Hanımcığım şimdi ben de bebiş gidiyor diye üzülüyorum.
Ah.
Ay abla kalmasa mı burada?
Siz gideceksiniz, ben de
Ben aldım diye seviniyorum.
Zaten burada maskot olmuş zaten.
Müge Hanım gerçekten inanın ben Ervay kızım gibi, yavrum gibi hiçbir
de gidecek diye vallahi üzülüyorum. Çok sevdik onu.
Abla o yani Sarenaz da yani çok büyük bir lütuf ya. Allah'ım ya Rabbi tekrardan yani nazar değmesin inşallah vallahi. Güzel bir geleceği olsun inşallah ya.
zaman çocuklarımdan ayırmadım.
Aman amin diyelim chatçim ya.
Ayırmak da niyetinde değilim. Ama O kadar aileler yıprandılar ki. Yani şöyle söyleyeyim. Acımız bir acı oldu. Tek acı olmadı yani.
Yok yok, acı değil, biz neler görüyoruz. Bu, yani ben bundan sonrası acı olmasını istiyorum. O yüzden kimse kimseyi
Tabii tabii, buradan sonrası zaten önemli. Vallahi billahi Sarenaz'ın neyi vardı?
zorlamasın diye söylediğim ya.
Aynen.
Bundan sonra da asıl acı yaşanmasın.
Aynen.
Yani asla bir
Şimdiden sonra.
Ben iki tarafa da çok böyle, iki tarafta da çok böyle güzel bir çocuk büyütecek vibe'ı alamadım ama Allah'ım ne olur yardım et.
Artık bundan sonra kim ne istiyorsa onun fikirlerine saygı duyalım.
zorlama olmayacak zaten. Bir zorlama olmayacak zaten. Evet. Ya çünkü bir tane küçük bebek var çünkü bebek nasıl bir şekilde büyüyecek?
Hani öyle yaşayalım. Ne yapacağız şimdi biz onsuz ya? Biz de ona çok alıştık.
Evet.
Zaten dışarıda baktım herkes seviyor zaten.
Orada mı abla biliyorsun?
Bayağı da sevildi, bayağı da
Onu özleyeceğim.
Ama Müge
sevildi.
Son bir görmez miyiz be?
Hanım biz alalım. Özledik.
Alalım abla biliyorsun. Son bir görmez mi? Nefise belki varsın. Alo hala.
Biz alacağız.
Tabii canım, bebiş sizin.
Efendim ne dedin sadece?
Bırakmayacağız.
Bebiş sizin. <laughs> Allah eksikliğini göstermesin.
Ya burada bırakmayacağız canım çocuğu.
Amin. Yok ondan demiyorum.
Çocuğu
Müge Hanım burada
Şimdi burada
bırakmayacağız yani.
kalsın diyor ya.
bırakmasın, bırakmak istemiyor belki de.
Hani Müge Hanım buraya bırakmak istiyor. Yanında bırakmak istiyor.
Yok, dün bir ara alayım dedim yani gerçekten.
Abla hakikaten öyle bir sistem olsa vallahi billahi alsak güzel olur yani.
<laughs> Allah güle güle büyütmeyi nasip etsin.
Amin inşallah.
Amin.
Artık senin güzel haberlerini bekliyoruz senden. Şöyle bir işe girdiğin falan.
Allah razı olsun.
Ay yani vallahi hep içimde yani şey. Ali Miracım hoş geldin.
Bana fotoğraf at. Müge abla işe girdim.
Numaranızı verirseniz atarım.
Tamam şöyle yaptım. Tamam artık seni istiyorum. Seni bırakmayacağım.
Müge abla buradan Almanya'dan Allah razı olsun herkese yani bir anda herkes bana iş vermek istiyor.
Allah Allah.
Yani
Sen nerede oturuyorsun? Hakikaten onu sen ne tarafta
Keşin abla o köşesinde var ya Kreuzberg.
oturuyorsun Almanya'da?
Essen
Heh.
Esin mi? Allah kahretmesin, anısı var.
Sen ne tarafta oturuyorsun Almanya'da?
Essen
Esin deme işte, gözünü seveyim ya. Vallahi billahi deli olacağım ya. Ya yapma vallahi billahi ya. Yakala chat.
Yıllar sonra anıların üzülerek.
Esin demeseydik, Erva deseydik bari, vallahi billahi Esin nereden çıktı ya?
Heh. Ne iş?
tarafında, Schalke taraflarında.
Şey
Şake mi? Şake 04 mü 05 mi? Hangisi?
yapmak istiyorsun? Kaynakçıydın değil mi sen?
Ben kaynakçı...
Kaynakçı mı? Usta ben de İngiltere'ye gidersem inşallah Manchester United'a gitmeyi düşünüyorum ya. Sen de Bayern Münih'e gidersen vallahi billahi orada mutlu olursun gibi.
Abla benim
Benim bir tane arkadaşım var, İtalya'da yaşıyor, Inter Milan'da yaşıyor.
nargile dükkanım vardı.
Hı.
Nargile dükkanından sonra bir iki şey daha girdim. Beğenmedim, sevmedim, olmadı. Ondan sonra asıl mesleğim kalorifer tesisatçısı, onu da yapmak istemedim.
Asıl mesleğin, asıl mesleğin ne?
E ne yapıyor? PlayStation oynamayı tercih ettin galiba.
Babamın akrabalarının hepsi kaynakçı.
Kaynakçı mı?
Kaynakçı. Oradan
Tamam dur şimdi, tamam o kadar şey yapma. Sana bak şimdi burada iş vermek isteyenler. Ne iş istiyorsun sen?
kaynakçılık. Aynen.
Kaynakçılık istiyorsun. İyi hadi
Kaynakçılık da güzel meslek usta ya.
bakalım kaynakçı oldu. Bu arada benimki geldi.
Aa, benimki geliyor.
O da beni sevdi. Dün gördünüz ya.
O da biliyor. Abi o herkesi seviyor. Allah'ım gider ayak. Vallahi billahi ya dişlerim kamaştı gene gider ayak.
Öyle.
Hani nerede? Ha Allah'ım nasıl? Ağlayacağım galiba.
Geçen. <laughs> Ay.
Ya hemen kafayı koyuyor. Allah'ım ya ne oldu? Vallahi çok kötüyüm.
Sen gidiyorsun.
Baksana benden fazla alışmış ha.
Sen gidiyorsun artık.
Ya Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah ya.
Sen gidiyorsun artık inşallah. Böyle okusun.
Abi kafayı niye koyuyor? Kafayı falan koyuyor böyle öyle öyle yani böyle temaslı da bir çocuk chat. Bazı çocuk kaçar, bu temaslı da çocuk. Oyuncağı bile tatlı olur mu bir insanın ya Allah'ım maşallah ya.
Çok böyle güzel işleri olsun. Hep çok güzel bir hayatı olsun. Belki Müge ablasını sonra ziyarete gelir.
Ay hadi inşallah vallahi billahi.
İnşallah gelir gelir.
Ama o zaman Rahmi amcayı kaybederiz artık gibi. Gerçi arkadaşlar Allah sıralı ölüm versin ama.
Biz de inanın aslında öyle bağlar kuruyoruz ki buradaki
Bu yavrum büyüyene kadar artık Rahmi amca chat.
izleyicilerimizle.
Doğanın kanunu yani ne diyelim. <laughs> Gülmeyin oğlum.
Bakmayın yani ben Hüseyin'i de kendi
Ah Rahmi amcam benim vallahi Allah sağlık sıhhat versin tabi de.
erkek kardeşim gibi görüyorum. Ayhan
Allah razı olsun.
<laughs> Gülmeyin oğlum, ben şaka olsun diye söylemedim <laughs> chat. Öyle değil mi ama şimdi yani Sarenaz yani yavrum inşallah Allah nasip eder 20 yaşına gelirse artık Rahmi amca arkadaşlar rahmetli olur yani.
Bey öyle. Mikrofonu mu kapattık ne yapalım artık? Öyle oralardan lütfen şey yapmayalım. Aa, bizim aşkımızı kıskanıyorlar bence. Değil mi? <laughs>
Abi bir de anlıyormuş gibi gülmez mi bir de? Bir de şakalara gülüyor.
Peki efendim. İki tane kaybım daha var. Onu göstereceğim. Ondan sonra da biliyorsunuz bebişimizi
Store. Evet abi yap sen de. Ya bu ama yani bu nasıl bir şey ama.
arıyoruz değil mi? Ona bir başka bebek daha arıyoruz. Evet onu göstereceğim.
Ay öleceğim şimdi ya.
Yürüteceğim, yürüteceğim. Yürüteceğim, şimdi yürüteceğim.
Benden fazla babaannesine düşkün.
Kayıp Birsen Sarıçiçek.
Sordum sarı çiçeği annem babam var mıdır vallahi Sare Nazım ya. Store.
Babası aramızda.
Sare mi daha çabuk uyur Rahmi amca mı? <laughs> Net Rahmi amca.
Kaç yıllık
Tamam, evet bitti arkadaşlar. Bir dosyanın sonuna geldik chatçim, YouTube'cum. Sana da kokulu öpücük, YouTube'u da kapatalım chat. Like, yorum, abone YouTube'cum. Yayınlara gel Twitch Tssigalko. Yani atacağım daha çok dosya var. Sürekli Palu dosyasını falan istiyorsunuz. Onu muhtemelen 2024 yazında izleyeceğiz. Bizde içerik bitmez. Ben tık kafamda. Bütün zaten projeyi yaptım ben. Ben bütün projeyi yaptım. Kendinize iyi bakın. Like, yorum, abone. Ben şimdi biz chat'te Muhteşem Yüzyıl'a geçiyoruz. Muhteşem Yüzyıl izleyeceğiz şimdi. Kendinize iyi bakın. Bu çocuğa da bol bol inananlar Felak Nas suresi okursa çok sevinirim. Yani nazar değmesin. Vallahi billahi ya deli olacağım ya. Alkış emotu yaparım. Yaparım. Unutturmayın arkadaşlar, bir alkış emotu yapalım. Görüşürüz YouTube'cum. Kokulu öpücük. Bay bay Ito. Vallahi billahi. Chat o zaman bir Muhteşem Yüzyıl akar.